<laughs> Evet, hazır mısın?
Uzun.
Bugünkü çalışmamız küçük kas için. Ee, aslında çok basit bir şey. Özellikle e, matbaalarda bizim kitaplarımızı spirallettiğimiz spirallerin büyük boylarından. Ee, ve bunlar da kalın pipetlerden kesilmiş boncuklar. Farklı renklerde, özellikle farklı renklerde, az sayıdalar. Çünkü sürekli yapabileceğiniz bir beceri değil. Ee, teli yukarı, yana kıvırarak, aşağı kıvırarak, yukarı kıvırarak her türlü ne yaptırabiliyorsunuz? Ee, bu boncukları bir uçtan bir uca öğrenciye götürtebiliyorsunuz. Yani e, çok masraflı etkinlikler, materyaller almak zorunda değilsiniz. Biraz yaratıcılık çok işe yarayabiliyor. Başlayalım mı kuzum?
Başladım.
Şimdi yukarıdan aşağı iki elini birden kullanacaksın. Anlaştık mı?
Alıştım.
Hadi göreyim seni. Bu bir tanesini, bir tanesini. Hangi rengi aldın?
Bunu.
Adı ne?
Sarı.
Ne renk o?
Sarı.
Sarı. Evet, sarıyı aldık. Hadi bakalım yukarı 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 yukarı. Aferin oğluma benim.
Ben kaçacağım.
Aferin. Ne? <laughs> Yaramaz kaçıyor ya. Hiç kolay değildir bunu yukarı çıkarmak. Hadi bakalım, iki eliyle birden çalışması özellikle e, oran, iki elin birbiriyle olan oryantasyonu için önemli.
Tekrar. Git.
Evet. Sırada hangi renk var?
Bu.
Adı ne? Bekle.
K.
Bekle. Düşün. Hangi renk oğlum bu? Aferin sana, düşün.
Sarı.
Bu sarı değil. Sarı yukarıda. Evet, sarı burada. Bu yeşil, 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 yeşil.
Yeşil.
Hadi bakalım.
Kazanacağım.
Kazanacaksın tabii. Ona hiç şüphem yok. Sendeki çalışkanlık kimsede yok. Hadi bakalım, göreyim seni. Yukarı, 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 yukarı.
Git, gidiyor.
Aferin oğlum. Gidiyor. Takip edelim. Bu kolları ciddi anlamda ağrıtıyor. Öğretmenin kolları da ağrıyor.
Gitti.
Öğrencininki de. Şimdi sıra hangisinde?
Sarı. Kırmızı.
Dikkatli bak. Bu kırmızı değil.
K-
Düşün.
Mavi.
Mavi tabii ki. Şimdi biraz da yan yapalım. Hadi bakalım. Kamerada görünmüyoruz ama hadi yapalım.
Mavi geliyor.
Mavi geliyor. Hadi gelsin. Hoş.
Onu yaraya.
<laughs> Hoş geldin mavi.
Geli geliyor.
Gelsin. Hadi mavi, hızlı olmalısın biraz.
Kaç, kaçamazsın.
Kaçamazsın. Sen bizimlesin. Hop, mavi yeşilin yanına geldi. Şimdi bunu yapalım. Sırada hangi renk var?
Turuncu.
Turuncu. Evet, ana renklerde şaşırıp turuncuda hiç şaşırmıyoruz.
Turuncu geliyor.
Turuncu geliyor. Çocuklar bekleyin. Turuncu geliyor.
Geliyor.
Aferin oğlum sana. İki elinle, iki elinle, iki elinle yardım et. Bravo. Benim oğlum. Bak ya. Bak ya. Ne oluyor ama orada?
Bak bak.
Bak bak seni gidi seni.
Seni gidi gidi.
Seni gidi gidi. <laughs> Seni gidi seni. <laughs> Hadi iki el, iki el. Yardım et kendine oğlum. Turuncu, o taraf doğru değil. O taraf değil. Turuncu, bu tarafa gelmelisin.
Çocuk gitme.
Turuncu, orası ters yön.
Dur.
Evet. Haydi bakalım kuzum. Hop, hadi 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 hadi. Bununla ilgili kendiniz de birçok yaratıcı çalışma yapabilirsiniz. Yaparsanız bizimle paylaşırsanız memnun oluruz. Hoppa! Ne yaptık?
Geldi.
Geldi. Hepsini getirdik.
Getirdik.
İsterseniz böyle götürebilirsiniz. İsterseniz sağdan sola, isterseniz soldan sağa. Her türlü organizasyonu yaptırabilirsiniz.
Hadi bak.
Ne dedin?
Bye
Bye bye. <laughs> Evet, elini getirelim.
Bye bye.
Bye bye. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Size de başarılar.
Bizi izleyin.
<laughs> Bizi izleyin.
Bye bye.
Size de başarılar. Söyle.
Bizi başarılar.
Aferin sana oğlum ya. Aferin. Yeni kelimeler kendiliğinden size başarı diliyor. Bu bizde olmayan bir şeydi. Seni alkışlıyorum. Hoşça kalınız. Kolaylıklar dileriz.